Yağmur düştü yolumuza, dolu kar vurdu. Yiğit yiğide yanaşmak yine kar oldu. Gönül gönüle deyince yol mu dayanır dedi. Önce gönülleri fethetti, sonra da yeniden refahla Göksun'u fethetti. Göksun Belediye Başkanımız Selim Cüce.
Evet, ne konuşayım? Başkanımın bütün dualarına gönülden inanıyor, iman ediyor. Duasına gönülden, gönülden amin diyorum. Çok muhterem divan, Yeniden Refah Partisi'nin çok muhterem Doktor Fatih Erbakan Bey liderimin muhterem dava arkadaşları, muhterem gönül dostları, Yeniden Refah Partisi'nin teşkilatının hanımefendileri, beyefendileri, kahraman şehrimin kahraman insanları, bu güzel akşamda hepinizi gönülden, gönülden selamlıyorum. Gönülde pas olmaz, gönülde fitne olmaz, gönülde ayrılık, gönülde darlık olmaz. Gönülde muhabbet vardır, gönülde aşk vardır, gönülde sevda vardır, gönülde dostluk vardır, gönülde tuz ekmek vardır, gönülde insana saygı vardır ve dahası gönülde Allah vardır. Evet, rahat olun, rahat olun. Göreceksiniz. Başkanım her şeyi konuştu. Ankara'dan çok muhterem Genel Başkan Yardımcımız bugün teşkilatımıza teşrif ettiler, şeref verdiler. Onların sözünün üstüne söz söylemem doğru değil. Ben şundan emin olun. Kadere inanmış, iman etmiş, çileyi göğsünde eritmiş bir davanın bir gönül eriyim. Arkadaşım beni methetti. Sizler olmasaydınız ben yoktum. Yeniden Refah Partisi'nin amblemi yoksa ben yoktum.
Bravo.
Ben hiçtim. Kimse kendine pay çıkartmasın. Sizin duanız, sizin muhabbetiniz, sizin aşkınız, sizin bu mukaddes davaya sadakatiniz olmasaydı ben yoktum. Ben hiçim. Bir olduk, beraber olduk. Aynı duygulara iman ettik, inandık, yürüdük. Allah da yardım etti. Gördük. Yemin etmiştim.
Genel Başkanım Göksu'na teşrif ettiklerinde huzurunda yemin etmiştim. Rahat ol Genel Başkanım, bu millet ayağa kalktı demiştim. 31 Mart akşamını şimdiden zaferiniz kutlu olsun demiştim. Bu millet öncüsünü, önderini, liderini gördüğü zaman hiçbir şeye takmadığını gördüm. Samimi bir selamın, samimi bir duruşun, bir gönül muhabbetinin ne kadar değerli olduğunu bu seçimde bir daha gördüm. Bu millet çok aziz bir millet. Ne poşeti dinlediniz, ne paketi dinlediler, ne banka kartını dinlediler. Gönülü dinlediler, gönül hakim geldi. Gönlünüz var olsun, birliğimiz daim olsun. Zamanında olursa şimdiden müjdeyi verelim. Genel Başkan Yardımcımın müsaadesiyle. Evet, 2028 zaferiniz şimdiden kutlu olsun. Hepinize aslında aklınızdan geçen soruyu da biliyorum. Ben sabır ve sadakate inanmış, iman etmiş bir kardeşinizim. Rahat olun. Sizin başınıza eğecek hiçbir davranışta bugüne kadar bulunmadım. Bundan sonra da evet, 21 oy vermiş, her şeye göğüs germiş o kardeşlerimin boynunu bükük bırakmam. Rahat olun.
Bravo!
Rahat olun. Evet. Ne haddime? Ne haddime? Her şeye, her zorluğa göğüs germiş. Bizim de cihan şumul olmuş. Bir kaderi paylaşmış. Onların hakkında tecavüz etme hakkım var mı? Göreceksiniz. Onu yapanlar perişan olacak. Siyasi hayatımda hep gördüm. Terk edenlerin mutlu olmadığını gördüm. Arkadan hançerleyenlerin hiç mutlu olmadığını gördüm. Muhabbetin, sadakatin, sabrın ne kadar değerli olduğunu gördüm. Akşamınız hayır olsun, birliğimiz daim olsun. Bir daha ifade ediyorum. 2028 zaferiniz yeniden Refah Partisi'ne hayırlı olsun. Akşamınız hayır olsun, mübarek olsun. Hakkınızı helal edin. Biraz sonra, bir dakika sonra hayatın nasıl tecelli edeceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Bize hakkınız geçti. Koştunuz, çocuklarınızı bıraktınız. Hele hanımefendilere bakıyorum.
Kocasının çorbasını hazırladı, bir köşeye koydu. Yeniden Refah Partisi'nin yolunu tuttu. Allah sizlere var etsin. Hakkınızı helal edin. Birlikte yürüyeceğiz. Şuna inanın. Sizin başınızı önecek. Bugüne kadar bütün teşkilat mensup arkadaşlarım, yol arkadaşlarım bir şeyde bulunmadı. Bundan sonra da buna inanmanızı isterim. Kimse heveslenmesin. Kimse heveslenmesin. Allah hepinizden razı olsun. Birliğimiz daim olsun. Gecemiz hayırlı olsun. Bir daha ifade edeyim. 2028 kutlu olsun.